Memur-Sen Yalova Şubesi üyeleri memur zammı teklifine tepki gösterdi.
Değerli kamu çalışanları, gönül isterdi ki böyle her zaman güzel şeyler için toplanalım ama nasip olmadı.
Sendika üyeleri basın açıklaması için Cevdet Aydın Parkı'nda bir araya geldi.
Kamu işveren teklifini yaptı. Teklif beklediğimiz bir teklif değildi. Düşündüğümüz bir teklif değildi. Hayalini kurduğumuz bir teklif değildi.
Grup adına açıklamayı Memur-Sen Yalova İl Başkanı Ahmet Kotcioğlu yaptı.
Biz de şimdilik ilk tepki olarak alana indik buradan. Tüm Memur-Sen camiası olarak, Yalova Memur-Sen olarak ilk tepkimizi ortaya koyuyoruz.
Kotcioğlu, kamu görevlilerinin maaşlarının enflasyon karşısında eridiğini söyledi.
Değerli arkadaşlar, beklentilerimizi karşılayacak teklif, enflasyonun ezmeyeceği bir maaş istiyoruz.
Kotcioğlu, memurun zaman içindeki maaş erimesini örneklerle anlattı.
iki bin yirmi yılında verilen zamla birlikte, aldığımız toplam maaşla birlikte doksan sekiz buçuk kilo kıyma alabiliyormuşuz. Şu anda aldığımız kıyma altmış beş kilo iki yüz gram.
Kotcioğlu, yaşanan sıkıntının çözümü için toplu sözleşme masasına oturulması gerektiğini sözlerine ekledi.
Toplu sözleşme oldu bittiye değil, zaman baskısı olmadan pazarlıkla neticelenmesini bekliyoruz. Bunun için de yeni ve kapsamlı bir teklif hazırlanarak pazartesi günü kamu işveren tarafından masaya getirilmesini bekliyoruz. Memur-Sen olarak, Yalova Şubesi olarak hakkımızı, hakkımızı kazanmak, taleplerimizi kabul ettirmek için her türlü eylem, etkinlik ve program için hazır olduğumuzu ilan ediyoruz.